Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz irade ve disiplin. Öğrencilerimden de bu konuyla ilgili çok sık soru aldığım için hep aklımdaydı ve bu videoyu çekmek istiyordum. Burada anlatacağım her şey elbette benim kendi hayatımda kendimde uygulayıp deneyip yıllardır gördüğüm şeylerden oluşmuş maddeler. Siz de bunları kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bence herkes için gerçekten çok işe yarayabilen, kendi hayatınıza uyarladığınız, çok iyi sonuçlar alabileceğiniz maddeler olduğunu düşünüyorum. Burada anlatacaklarım hayatın her alanında geçerli bence. İş hayatınız, çalışma hayatınız, okul hayatınız, yani her türlü e, hedefinizde uygulayabileceğiniz maddeler. Önce irade kavramıyla başlamak istiyorum. İrade, dürtüsel davranışlarınızı kontrol edebilip yapmamayı seçebilmektir aslında. Yani irade dediğimizde hazzı erteleme becerisinden bahsediyoruz. Bir diğer tanım olarak acı çekme kapasitesini arttırabilmek aslında. İrade gücü yüksek olan kişilerin başarma ihtimali her zaman daha fazladır. Bir diğer kavram da burada disiplin. Disiplini öz disiplin olarak ele alabiliriz. Bir hedef belirleyip o hedefe ulaşacağınız davranışları yerine getirebilmek de aslında bir öz disiplindir. İstikrar sağlayabilmek, bir hedefe ulaşırken karşınıza çıkan zorluklar olmasına rağmen vazgeçmeden devam edebilmek öz disiplinle alakalıdır. Hep şunu söylüyorum, irade bir kas gibidir. Yani benim iradem zayıf mazeretini kendinize asla sunmayın. Çünkü kol kasınız da güçsüz olabilir. Ancak doğru hareketleri gerektiği şekilde uyguladığınızda biceps kasınızın gayet geliştiğini ve güçlendiğini görebilirsiniz zaten. Burada aslında iradeyi de bu şekilde düşünürseniz üzerinde doğru şekilde çalışıldığında irade de bir kas gibi güçlenecektir. O zaman birinci maddeyle başlamak istiyorum. Madde bir. Kendinin farkında ol, isteklerinin farkında ol. Ne demeye çalışıyorum burada? Eğer amacın yoksa, planların yoksa, hedefin yoksa zaten irade gücünü kullanman da zorlaşacaktır. Kendine hedefler belirlemek, planlar yapmak, hatta yaşam amacını bulmak çok önemli. Herkes şu an hayattaki amacını, yaşam amacını, ki bu zaten çok ciddi bir şey aslında. Yani böyle bakıldığında kendinle ilgili çok önemli bir şeyi keşfetmiş oluyorsun. Herkes bunu bulmamış olabilir. Bu bir sorun da değil. Bu keşfetmiş olduğun amaç, hedef ya da yaşam amacı her neyse bu değişebilir. Yani yirmi yaşındaki hedeflerinle, yaşama amacınla elli ya da altmış yaşındaki amacın aynı olmayabilir. Bunun değişmesinde de bir problem yoktur elbette. Ama önemli olan şu anın içinde yaşarken geleceğe yönelik, bu çok uzun süreli, yani uzak bir gelecek olmak zorunda da değil. Daha yakın zamanlı bir şey de düşünebilirsiniz. Bir hedefinizin, bir planınızın olması çok önemli. Kendinizi tanımanız önemli. Kişiliğinizi, sevdiğiniz, sevmediğiniz şeyleri, kendinizi nerede rahat hissettiğinizi bilmeniz önemli. Bu hedef derken illaki dediğim gibi çok uzun vadeli, bundan on yıl sonra nerede olacağınız ya da Hayat amacınızın, yaşama gayenizin ne olduğunu bulmak olmayabilir. Mesela eğer okuyorsanız başarılı bir şekilde mezun olmak ya da bir işte çalışıyorsanız ve bir kariyer hedefiniz varsa bunu başarmak. Hatta bir tez yazıyorsanız, bir proje hazırlıyorsanız bunu en iyi şekilde tamamlayabilmek. Daha fit, daha sağlıklı, daha enerjik olabilmek için form tutmak. Yani birinci madde, seni tatmin edecek bir hedef bul, kendini tanı, ne istediğini bil. İkinci madde, plan program yapmayı alışkanlık haline getirmek. Başarılı insanların bence ortak noktalarından birisi gerçekten hepsinin bir planının ve programının olmasıdır. Bu kişiden kişiye değişecektir. Planların, programların nasıl yapıldığı da değişecektir elbette. Ama bir yerden başlamanız lazım. Programlı yaşadığınızda bir şeyleri halledebilme olasılığınız artacaktır. Örneğin bu bir haftalık program olabilir, günlük program olabilir. O hafta neler yapacağınızı belirleyebilirsiniz. Hatta haftanın hangi gününde neyi yapacağınızı da belirleyebilirsiniz. Bu şekilde yola çıktığınızda ve bu tarz planlar yapmaya alıştığınızda hayatınızın gerçekten değişmeye başladığını göreceksiniz. Mesela benim burada iki tane defterim var ki sadece defterlerim bunlar değil, çok fazla kullanıyorum zaten. Burada mesela bugün yapacağım her şey yazılı. Önce haftalık bir plan çıkartıyorum. Ardından bunu günlere bölüyorum ve burada mesela iki günün yapılacaklar listesi var. Ve bu videoyu çekmek de YouTube'a video çek maddesi yine bugün için yazılıydı ve ben bunu yapıyorum. Planlı olmak, programlı olmak hem zihninizi toparlayabilmenizi sağlar, hem günlerinizi, günlerden haftalarınızı, aylarınızı ve yılınızı çok daha verimli geçirmenizi sağlar. Örnek verecek olursam, ders çalışman gerekiyorsa ders çalışacağın saati belirle ve o saatte masaya otur. Ben temizlik yapacağım günü, hangi gün spora gideceğimi, hangi gün YouTube videosu çekeceğimi, hangi gün Instagram'a içerik hazırlayacağımı, hangi gün yeni bir tarif deneyeceğimi bile yazıyorum. Ve bunları bu sayede bu kadar işi bir arada yürütebiliyorum. Üçüncü madde ikinci maddeyle biraz bağlantılı aslında. Günlük kararlar almaya çalışarak zamanını ve enerjini boşa tüketme. Yani günlük kararlar ile kendini meşgul etme. Burada ne demeye çalışıyorum? Yine aslında plan program yapmanın öneminden bahsediyorum. Önce spor mu yapsam yoksa ders mi çalışsam? Bugün öğlen yemeğinde ne yesem? İşten çıkınca önce eve mi gitsem yoksa spora mı gitsem? Sabah uyandığımda ne yesem? Evde mi kahvaltı etsem, dışarıda mı kahvaltı etsem? Ne giysem?
Bir de bunları daha acele, acele bir şekilde yapmaya başlıyorsanız eğer, yani uyandınız ve gecikiyorsunuz, bir şeyleri seçmek zorundasınız. Giyeceğiniz ayakkabı, giyeceğiniz pantolon ya da yiyeceğiniz kahvaltı aceleye getirdikçe strese girmeye başlıyorsunuz ve karar alma mekanizmanızı büyük bir ihtimalle zaten sabah saatlerinde yıpratmış ve kullanmış oluyorsunuz. Günün geri kalanında daha ciddi kararlar, daha hayati kararlar vermeniz gerektiğinde gerçekten yorgun oluyorsunuz. Bu yüzden bir gün önceden ya da hatta hafta başında ya da hatta pazar günü sabah ne yiyeceğiniz belli olsun, ne giyeceğiniz belli olsun. Yani üç beş tane kıyafet kombinasyonu dolabınızda bir tarafa ayırabilirsiniz ya da köşeye çıkartabilirsiniz. Hep şunu söylüyor öğrencilerim bana. Ellerinde bir beslenme planı ve antrenman planı olduğunda kafalarının çok daha rahat olduğunu, hiçbir şey düşünmek zorunda kalmadıklarını söylüyorlar. Aslında bu tarz şeyler bile sizi ne kadar fazla değiştiriyor bunu görüyorsunuz. Çünkü sabah uyandığınızda ne yiyeceğiniz belli. O gün spora gidip gitmeyeceğiniz belli. Spora ne zaman gideceğinize de karar vermişseniz ve bunu zaten düzenli olarak uyguluyorsanız düşünmenize hiç gerek yok. Kendinizi günlük bu tarz küçük küçük kararlarla ne yapacağım, ne edeceğim, onu mu önce yapacağım, bunu mu sonra yapacağım fikirleriyle boğmayın. Her şeye önceden karar verin. Dördüncü madde benim en sık söylediğim şeylerden bir tanesi. Motivasyon ve ilham gelmesini bekleme. Bunları gözünde büyütme, sadece harekete geç. Hep söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. İlham perisinin gelmesini bekleyerek bir şeyleri başaramazsınız. Her gün çok motive olmayı bekleyerek spor yapamazsınız. Çünkü her zaman ruh halinize bel bağlayarak ya da modunuza, işte ilham perilerinin bir yerden size gelmesine bel bağlayarak zaten başarılı olamazsınız. Mesela ben zannetmiyorum ki hiçbir yazar sadece ilham perisi geldiğinde masanın başına geçip kitap yazsın. Büyük olasılıkla zaten böyle olsaydı günümüzde bu kadar roman, bu kadar klasik eser olmazdı. Genelde yazarlar kendilerini masanın başına geçmeye zorlarlar ve gerçekten masanın başına geçip o gün, o belirli saatlerde orada oturup yazmaya çalışırlar. Eğer sadece ilham gelmesini bekleyerek o masanın başına otursalardı büyük olasılıkla tamamlanmamış binlerce eser olurdu. Harekete geçme konusunda kendinizi ne kadar zorlayabilirsiniz, bu anlamda motivasyonun ve ilham perilerinin gelmesini beklemeden harekete geçebilme gücünü kendinizde bulursanız başarma şansınız o kadar fazla artacaktır. Beşinci madde, modunuzu daima yüksek tutmaya çalışın. Enerjinizi daima yüksek tutmaya çalışın. Eğer kendinizi uyuşuk, bitkin, Böyle modu düşük hissediyorsanız aslında bunlar da yine sizin elinizde olan şeyler. Ne demeye çalışıyorum? Örneğin düzenli olarak kan tahlili yaptırın. Düzenli olarak hormonlarınıza baktırın. Çünkü sağlığınızla modunuz arasında aslında çok güçlü bir bağ var. Mesela bir vitamininiz bile vücutta eksik olduğunda bu sizin daha halsiz olmanıza sebep olabilir. Yani daha iyi bir modda olmak, daha enerjik olmak, uyuşuk, bıkkın, kötü hissetmemek için aslında sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu maddede anlatmaya çalıştığım şey tam olarak bu. Altıncı madde. Doğru beslen, düzgün beslen, temiz içerikli beslen. Amacın ne olursa olsun, ne yapıyor olursan ol, doğru beslenmek sana daima avantaj sağlayacaktır. Öğrenci olsan da, sınava hazırlanıyor olsan da, bir iş insanı olsan da, projelerle, toplantılarla boğuşuyor olsan da, bir tezin, bir hazırlaman gereken raporun olsa dahi. Eğer düzgün besleniyorsan, kötü yağlardan, rafine şekerden uzak durarak kendini temiz içerikli, yüksek kaliteli gıdalarla besleyebiliyorsan emin ol zihinsel gücün, bilişsel gücün artacaktır ve başarılı olma düzeyin kesinlikle artacaktır. Ayçiçek yağı kullanmak yerine zeytinyağı kullanmak, gofret yemek yerine meyve ya da kuru meyve tercih etmek aslında seni hem daha sağlıklı yapıyor hem daha başarılı olabilmen için vücuduna gerekli olan doğru kaynaklardan besini ve gıdayı sağlamış oluyorsun. Yedinci madde. Gözünüzde canlandırın. Örneğin yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız. Bütün potansiyelinizi doğru şekilde kullanmışsınız ve o hep hedeflediğiniz, amaçladığınız şeye ulaşmışsınız. Kendinizi bu şekilde hayal edin. Sizin hayaliniz, hedefiniz, amacınız neyse ona göre bu hayali kurun. Bunların hepsini yapmışsınız ve gerçekten sonuç almışsınız. Bunu gözünüzde çok ince detaylarıyla canlandırmaya çalışın. Bir de bunun tersini yapın. Potansiyelinizi kullanamamışsınız, yapmanız gerekenleri yapmamışsınız. Aslında yapabilecekken tamamen işte tembellikten, iradesizlikten, öz disiplin eksikliğinden, kendinizi geliştirmemenizden, gününüzü verimli geçirmemenizden bir şeyleri başaramamışsınız ve yapamamışsınız. Kendinizi bu şekilde de hayal edin. En ince ayrıntısına kadar bunları hayal edip düşünmeye çalışın. Neden? Bu tarz şeyler düşündüğünüzde aslında yapmanın ve yapmamanın size neler getireceğini, neler götüreceğini görmüş olacaksınız. Bunları düşünmek, canlandırmak bir şeyleri daha iyi anlamana yardımcı olacak. Hayatında bir şeyleri istediğin şekilde değiştirme gücün varken neden olduğun yerde sayacaksın. Sekizinci madde, enerjini doğru kullan. Burada ne demeye çalışıyorum? Bir gün içerisinde bile işleri doğru sırada yapmak çok önemli. Hani enerjini doğru şekilde gün içerisinde kullanabilmen çok önemli. Çünkü günler biliyorsun haftalara, haftalar aylara, aylarda yıllara dönüşüyor ve geçip gidiyor. Bu yüzden eğer günlük olarak enerjini nasıl kullanacağını ayarlayabilirsen ve bunu öğrenip alışkanlık haline getirebilirsen Aslında bütün bir yılını doğru şekilde kullanabilmeyi ve enerjini hep doğru şeylere harcayabilmeyi öğrenmiş olacaksın. Zaman gerçekten biz anlamadan ve farkında olmadan akıp geçiyor ve biz her seferinde ne kadar hızlı geçtiğine şaşırıyoruz. Şimdi diyelim ki gününü planladın, yapılacaklar belli. Peki bunları hangi sırayla ve nasıl yapacaksın? İşte burada enerjini nasıl kullandığın konusu devreye giriyor. Bu çok kişisel bir şey çünkü hepimizin planları, programları, günü birbirinden farklı. Ben şimdi kendimden örnek vereceğim ve inanıyorum ki kendimden verdiğim bu örnekle zaten herkes anlayacak ve bunu kendi hayatına rahat bir şekilde yansıtabilecek. Şimdi bugün YouTube videosu çekmem gerekiyordu. Çünkü hafta başında yaptığım planlamada bu haftalık hedeflerimin içerisine bir tane YouTube videosu çekmeyi zaten koymuştum. Bugüne yazdım YouTube videosu çekme görevini kendime. Ve bunları yazarken günlük planlarımı neyi önce yapacağımı ilk sıraya yazdım. En son yapacağım şeyi de son sıraya yazdım. Şimdi kendi günümü size burada açıklayacağım ve enerjimi nasıl ne şekilde aslında kullandığımı görmüş olacaksınız. Günün yapılacaklar listesindeki ilk maddem üç kişinin programını hallet. Öğrencilerim ve işim elbette benim için bir öncelik. Eğer bu videoyu çekmeden önce öğrencilerime yazmam gereken programları, beni bekleyen kişilere bu programları göndermemiş olsaydım biraz hem strese girmiş olacaktım, hem bu videoyu çekerken aklımda o olacaktı, hem de belki de bu videoyu çekip bitirdikten sonra yapacağım başka işlerde olduğu için bir şeyleri aksatabilmiş olacaktım. Bu yüzden ilk hedefim üç kişinin programını halletmekti. Sabah uyandım. Elbette önce günlük planlamamı yaptım. Ardından bilgisayarımın başına geçtim ve üç kişiye programını hazırlayıp yolladım. Zihnim daha berraktı, daha açıktı, daha dikkatliydim ve yaptığım işe gerçekten odaklanarak, hakkını vererek üç kişinin programını hazırladım. İkincisi YouTube videosu için hazırlanmaktı. Bunu da yaptım ve üçüncüsü YouTube videosunu çekmekti ki şu an yapıyorum. Günümün aslında ikinci işi YouTube videosunu çekmek oldu. Neden böyle bir şey yaptım? Bundan sonra yapacağım şeyler biraz daha gündelik işler ve e, işte stretching yapmak, foam roller yapmak, e, mutfakta tarif denemek gibi şeyler. Bunları yaptıktan sonra eğer YouTube videosu çekmeye devam etseydim ya çekemeyecektim, erteleyecektim biliyorum. Çünkü enerjim tükenecekti ve aklımda bir sürü başka şey olacaktı. Bir sürü şeyle uğraşmış olacaktım. Bu nedenle önce YouTube videosunu çekmeye karar vermişim ve bunu buraya yazmışım. Bu videoyu çektikten sonra mesela ne yapacağım? Burada bir ev işi yazılı. Onu hallettikten sonra da yine Instagram içeriği için bir e, tarif deneyeceğim. Bir, bir buçuk saatin büyük bir olasılıkla mutfakta geçecek ve orada yeni bir tarif ortaya çıkartacağım. Onun ardından da son aşama e, stretching ve foam roller yapacağım. Bu da kendime ayırdığım kırk dakikalık bir süre olacak. İşte kendimle ilgili yapmam gereken şeyi de tamamlamış olacağım. En son e, şeyde de günü bir saat kesinlikle kitap okuyarak tamamlayacağım. Bunlar benim bugünlük işleyişim ve hepsini Akşam e, olduğunda şuraya baktığımda tamamlamış olduğumu görerek gayet gönül rahatlığıyla yatağa girip yatacağım. Neden? Yapmam gereken her şeyi yaptım. Enerjimi doğru kullandım. Hepsini de hakkını vererek ve doğru bir şekilde yaptım. Benim sekiz maddem bu şekildeydi. Umarım sizlere faydası dokunmuştur ve kendiniz için bazı çıkarımlar yaparak kendi hayatınızda bunları uygulayabilirsiniz. Öz disiplin ve irade dediğim gibi üzerinde çalışılması gereken konular. Bir şeylere karar verip bu kararlarınızı hayata geçirebilme gücünü kendinizde bulmanız gerekiyor ve o güç hepinizin içinde var zaten. Bu yüzden kendinizi strese sokmayın. Kendinizden hiçbir zaman şüphe duymayın. Sadece yazmakla kalmasın. Bunları uygulayın. Kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. Hayatınız değerli, zamanınız çok değerli. Ee, dediğim gibi hiçbir zaman modunuzun iyi olmasını, motivasyonu, ilham perilerini beklemiyor hayat. Zaman çok hızlı akıp gidiyor ve siz kendiniz için bir şeyler yapıp bunları rutinlere, alışkanlıklara çevirmediğiniz sürece başarı elde etmeniz çok zor olacak. Hayat rutinlerle ve bu tarz alışkanlıklarla devam ettiğinde başarıya ulaşabilmeniz çok daha olası. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.